Bak görüyor musunuz buraları? Orospu çocukları ne yapmış? Şimdi birazdan daha göstereceğim size. Bak.
Sağda.
Ha bak sağ tarafı. Görüyor musunuz? Anasını siktimin şerefsizlerini görüyor musunuz ne yapmışlar? Bak şimdi bir tane daha sağlı solu gösteriyorum size bak ha. Bak. Burası İğneada Demirköy yolu. İğneada'dan Demirköy'e gidiyoruz. Bak şimdi bir daha sağa çekiyorum. Bana göre sağ. Bak görüyor musunuz orospunun evlatlarını? Bacılarını sikeyim onları. Bak hepsini çekiyorum. Bütün doğanın anasını sikmişler. Kaz Dağları, Kaz Dağları diyoruz. Doğrudur, o insanlar haklıdır. Biz de Trakya çocuğuyuz. Bak Trakya'nın amına koymuşlar. Şimdi bak bir daha çekiyorum. Hem de neden çekiyorum biliyor musun? Sağlı sollu çünkü. Kafam allak bullak oldu. Bak bir daha çekiyoruz. Şimdi hafiften heh, gene burada başlıyor. Gene burada başlıyor. Anasını siktimi orospu çocukları. Bak şu yolları görüyor musunuz ya? Benim çocukluğumun geçtiği yerler. İğneada'ya çok geldim. Her, her taraf ormandı. Al bak. Ormanın amına koymuşlar işte. Bu orospu çocukları. Ege'nin Akdeniz'in amına koydular. Sıra geldi amına kodumu Trakya'ya. Ananızı götünüzden sikeyim. Orospunun evlatları. Bak bir daha gösteriyor. İnşallah çekiyorumdur. Bastım ben bu kırmızıya be.
Yukarıda dönüyor mu saniye?
Dönüyor galiba. Dönüyor dönüyor. Ha. Bakın. Atacağım onu şimdi amına koyayım WhatsApp'a. Aha, aha. Bak görüyor musunuz? Anasını sikmişler. Bak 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 bak. Bak. Yani bakın. Bakın. Allah aşkına görün bunları ya. Bak. Şuraya bakar mısınız lütfen? Ananı sikeyim. seksenle gidiyoruz. Ne kadar kaç kilometreyi mahvetmişler siz tahmin edin. Şimdi bir daha soldan çekiyorum. Şaşırdım ki.